Dur durak bilmez çıbanımın başı. Kötülüğün mor entarili üvey anası. Kaptanı batırır, kendisi batmaz. İçimi kemirir, hiç aç yatmaz. Azmış hörgüçlünün ağız suyu. Kin dostu, mücadele postu. Geveledim çöl dikenini ağzımda. Sarhoşum artık tatlı kanımda. Haresedir adı, taştı kursağımdan. Zehirli bal damlıyor dudağımdan. Ulaşana kadar gözüm karardı. Yolcu ettim, yüzüm kızardı. Aç kurttur sürüye salınan. Amansız kırbacımla çatladı küheylan. Yenilince ayağın olur gerçek yüzün. Göçenin boş avcuna çöker hüzün. Cevize girmiştim, toydum. Karnım açtı, doydum. Gözüm açtım, gözüm açmış. Kış gelmiş, yazım kaçmış. İnatçı kazım, rızık telaşıyla tamahkar. Midem çakıl ve çıkara hizmetkar. Fil dişi kulemdeyim, arşın tavanından habersizce. Karınca karartılarını izliyorum kendimce. Denizin köpüğü can verir miymiş tohuma? Bıraktım tüfeği, kuş kondu omzuma. Bedenime eşlik edemedi güdük ruhum. Mal ve cana dalmış yaşlı bir matuhum. Gaz odalarına oksijen sıktım. Piramit yaptıran putumu yıktım. Yazılmışsa zaten benimmiş. Çizilmemişse eriyen bedenimmiş. Varsa azim, sabret be azizim. Kudret elinde, yolda acizim.